Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator'a devam ediyoruz. Kraliçe keçi deneyecektir. Önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Ondan önceki videoyu izlemeyenler de izlesin. Ondan önceki videoyu izlemeyenler de izlesin. Neyse. Ve devam. Kraliçe keçinin özelliği şu. Bu tacı kral, bu taç kraliçe keçiye özel değil arkadaşlar. Ben geçen bölümü izlerseniz kraliçe, kraliçe keçiye özel değil. Ben geçen bölüm keçi müsabakasını kazanmıştım. Oradaki keçilerle savaşılan yer var. Arkadaşlar yine bug buldum ya. Yeter artık bug'lar. Diğer videolarda da hep bak hep bak. Kamyondan geçtim bu sefer. Hep bak hep bak arkadaşlar, bu oyun bug dolu. Veya ben mi çok bug buluyorum? Arkadaşlar bunun özelliğini hemen gösteriyorum. Evet, tam olarak özelliği bu. Pova dokunuyorsunuz ve bir keçi düşüyor. Keçi yağmuru. Arkama düşüyor. Önüme düşün. Keçilerin yağmuru. Keçi yağmuru. Kimse, kimse keçiler yok edemez. Bunların işlerine girip keçiler, bir sürü keçi çağırmalıyım. Bir sürü keçi çağırıp herkesi yok etmeliyim. Arkadaşlar bu Goat Simulator'da al yine bug buldum, yine bug buldum. Kamyonun altına girdim, kamyonun üstünden çıktım. Arkadaşlar diğer videolarımı izleyin. İlk Goat Simulator videomda geldim. Gittim ne yaptım biliyor musunuz? Gittim yer, burada buralarda bir yerlerde yerin dibine girdim. Sonra gittim. Ondan sonra diğer diğer videomda atış makinesi şeyimde de bir bug olmuştu ama onu şu an hatırlamıyorum. Diğer videomda da neydi? Hangi keçideydik bizi geçen videoda? Ha, jet paketi keçide de kamyonu uçurdum arkadaşlar. Burada da kamyonlarla ilgili bug'lar. Hey. <clears throat> Neyse biraz özelliğimizi kullanalım. Kaç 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 kaç. Bir sürü keçi düştün. Ben hepinizden daha iyiyim.
<laughs> Buraya bir sürü keçi düşüreceğim. Keçi yağmuru. Kim demiş keçi yağmuru yağmaz diye? Bakın bir şaka yapacağım. Tatlım. Bu parti yok olması için ancak gökten keçi yağması lazım. Aa, gökten keçi yağıyor. Evet, mükemmel bir şakaydı. Gerçekten mükemmel bir şaka. Yeah. Ve sizi yok etmeliyim. Aha arkadaşlar. Çarptım ve bir daha yok oldum. Arkadaşlar sloganımız şu olsun. Goat Simulator'da her zaman bug buluruz. Ve Mario. Mario deliği. Ama bunun içinden geçemiyoruz. Deliksiz boru diye geçiyor. Bence Mario borusu diye geçmeliydi. <clears throat> Evet. Şimdi ne yapacağım diyor musunuz? Bu adamı keçi yağdıracağım. Hayır. Olamaz, çatının altında duruyor. Keçi yağdıramam bunu. Bakın keçiler çatının üstüne yağıyor. Hadi kurtuldun ama kraliçe keçinin gazabından kurtulamayacaksın. Bu bizim, bu kim ya? Dur lan. Bu bizim keçilerden birini kesmiş. Hayır. Hep bizim keçilere göz dikiyorlar. Onu koyacak bir yer bulmalıyım. Kimsenin midesine koyamam. Bizim abi, dedenin amcası bu da. Ah ah eh. Tabii ki her zamanki koyma yerime koymayacağım. Nereye koyacağım biliyor musunuz? Bugün daha iyi bir yere koyacağım. Buraya tabii ki de. Kimse alamayacak. Buraya koydum.
Ve varille de burayı kapatmalıyım. Evet, belli olmuyor. Anlıyorum. Sıradaki keçimiz neymiş? Tüylü keçi. Yanına da sonra geçeriz. Neyse. Hemen buradan yukarı çıkmalıyım. Evet. Ve şimdi bir sürü köleleri çağırmalıyım. O a, üstüme yağıyorlar. Evet. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kraliçe keçinin bu kraliçe keçinin nasıl kazanıldığını göstereceğim. Bununla oynamak mı istiyorsunuz? Kraliçe keçi şöyle kazanılıyor. <clears throat> Aranızda çoğu kişi biliyordur ama ben yine de bir göstereyim dedim. Buraya merak edip illaki çıkmışsınızdır. Bilmeyen kişi yoktur herhalde ama yine de bir gösterelim. Buradan çıkıyorsunuz. Normal bir keçi çıkıyorsunuz. Ve buradaki yere giriyorsunuz. E giremiyorum. Ve sizi buraya atıyor. <clears throat> Burada da buraya çıkıyorsunuz. Ve buradan ateş püskürüyor. Ve siz kraliçe keçiye dönüşüyorsunuz. Bakın, köleleri çağırmak için pova dokunun. Siz buraya normal keçi olarak giderseniz veya başka bir keçi olarak giderseniz ve bu dediğimi yaparsanız siz bu kraliçe keçiye dönüşüyorsunuz. Yola bir sürü keçi savrulsun. <clears throat> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.